Sicilya adasına gelip de Corleone ailesini görmeden gitmek olmaz. Şimdi babayı ziyarete gidiyoruz. Sinema tarihinin en önde gelen, en meşhur filmlerinden The Godfather yıllar yıllar önce burada çekildi. Michael Corleone bu barın sahibi Bar Vitelli'den kızı Apollonia'yı istiyordu. Bu arada yeri gelmişken Sicilyalı kadınlar silahtan daha tehlikelidir. Yani ben tabii bilemiyorum, Sicilyalı kadınlar için öyle deniyormuş. Aklınızda bulunsun. Sinema dünyasında özel bir yeri vardır Vito Corleone'nin. Belki de mafya karakterinin en iyisidir.